Milli görüşü sürekli savunurum. Sürekli milli görüşe ve görüşçülere karşı olan sevgimi, desteğimi açık açık ifade ederim. Hangi cemaat bunu yapıyor bana bir gösterdi. Hangi cemaat? Benim dışımda hiçbir kişi bunu yapmıyor. Varsa gösterdi. Yani cemaat olarak, topluluk, arkadaş grubu olarak bana varsa gösterdi. Bu kadar çok ülkücüleri koruyup kollayan, onlara bu kadar sevgi gösterten hangi cemaat vardır bana bir gösterdi. Aynı şekilde Muhsin Yazıcıoğlu şehidimizin o mübarek talebelerini bu kadar koruyup kollayan, onlara bu kadar düşkün hangi topluluk, hangi arkadaş grubu vardır bana söyleyin. Yani o cemaate, o topluluğa mensup olmayan, bak o cemaate, o topluluğa mensup olmayan hangi grup, hangi arkadaş grubu, hangi topluluk vardır söyleyin. Hiç yok. Tekiz. Mahmut Hoca'ya bu kadar, Mahmut Hocamıza bu kadar sevgi gösterten, sık sık gündeme getiren hangi topluluk vardır? Menzil cemaatine bu kadar sevgi, şefkat gösteren, sürekli gündemde tutan hangi cemaat vardır? Tam Güney hocamıza, o mübarek şeyhimize, mübarek şehidimize bu kadar sevgi, muhabbet gösteren hangi topluluk, hangi cemaat var bana gösterdi. Bir tek biziz, bir tek biz. Vefayı, sevgiyi, şefkati bu kadar coşkulu tutan bir tek biz varız. O cemaatlere mensup olmayan olarak söylüyorum. Çünkü biz hepsindeniz. Hepsini seviyoruz. Hepsine mensubuz. İnşallah.
İnşallah. İnşallah.